Bu arada kameraya mı bakıyorum, size mi?
Kameraya.
Tamam. Merhabalar, ben Sercan Yıldırım. Yaklaşık 15 yıl profesyonel futbol oynadım. Belki de futbolcu olur hayaliyle beni futbol okuluna yazdırdılar. Bu yüzden de bu şekilde başladım. Soruyu unuttum ben. Bir saniye.
Futbolculukta başarılı olmak için hangi özelliklere ve becerilere sahip olmak önemlidir?
Temel gibi oldu aslında, temel.
İyi, iyi gidiyor yani şu an için. Devam ediyorum o zaman. Bir futbolcu olarak günlük çalışma rutini nasıldı? Bir gününü
Antrenman günlüğünü hep beraber izleyip göreceğiz. Teşekkürler. Takım içindeki iletişim gerçekten de çok önemli.
Her noktada bu üçgenleri görmek istiyorum. Top buradaysa sen açılacak. Her zaman kimse en uçta beklemiyor. Top bizdeyken bile biraz daha yaklaşıyoruz. Yakalarsan git ya da yardıma gelen. Yani hazır. Yap hemen yap, bekle.
İpek genç oyuncudan sıyrıldı. Orta. Sercan! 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 İki oldu. Anlamsızlığa anlam katan bir gol bu.
Elmander'in pası. Sercan. Sercan sıyrıldı. Sercan vuruyor ve gol! Bir gol daha. Burak veriyor. Kale boş. Top ağlarda gol! Bu kez iyi anlaştı.
Saha içinde arkadaşınla daha iyi anlaşabilirsin. Bu yüzden de saha içindeki iletişim çok değerli.